Güzel bir günün güzel bir sabahından herkese merhabalar sevgili Sen Kimsin Ki dinleyenleri. Tabii şu an benim bu yayın hazırladığım sabahla sizin dinlediğiniz sabah aynı değil ama umarım o sabah da iyidir. Ya belki de bunu sabah dinlemiyor olabilirsiniz. Bilemiyorum. Çok sevdiğim bir söz var. Her sabah size boş bir tuval verilir. Peki bugün tuvale ne çizeceksin? O yüzden her sabah şu düşünceyle uyanın. Harika bir şey gerçekleşmek üzere. Sevgili dinleyenler, umarım iyisinizdir, mutlusunuzdur. Ben çok mutluyum. Bu hafta YouTube'da ilk videomu paylaştım. Onun ayrıca bir mutluluğu var. YouTube'da içerik üretmeye başladım ve güzel şeyler olacağını da inanıyorum. Sloganımız neydi? Korkuyu hisset ama yine de yap. Vazgeçmiyoruz sevgili dinleyenler. Hayat güzel ama kısa. YouTube kanalıma ulaşmak isterseniz kanalımın ismini kendi ismim koydum. Yusuf Taha Lüleci. Aslında farklı bir açıdan bakacak olursak kanalımın ismini de annemle babam koymuş oluyor. İsmimi çok severim. Eskiden çok uzun gelirdi. Ama şu an memnunum. Hatta hayatın bazı zamanlarında Taha'yı devre dışı bırakmayı denedim ama o beni bırakmadı. Artık kabullendim. Şöyle havalı bir giriş yapmak istiyorum. Müzik. Yok yok bu değil, bu değil. Ve giriyorum. Ben Yusuf Taha Lüleci. Sen Kimsin Ki altıncı bölüm başlıyor. Adamın biri at çalmış. Oğluna
Oğlum al bu atı pazara götür sat. Ben gidersem beni tanırlar.
demiş. Oğlu da atı almış satmak için pazara götürmüş. Adamın biri gelmiş, ata bakmış demiş.
Bunun ayağı sakat.
Çocuk da ısrarla
Hayır beyim, onun özelliği öyle.
demiş. Adam da
E, o zaman bir test yürüyüşüne çıkayım da görelim bakalım at sakat mı yoksa özelliğim böyle.
demiş. Adam ata binmiş ve gidiş o gidiş. Çocuk akşam eve dönmüş. Babası atı görmeyince
Aslan oğlum benim be. Kaça sattın?
demiş. Çocuk da şöyle cevap vermiş.
Vallahi baba, geldiği fiyata gitti.
Demiş. seksen yaşındaki dede eşine
Gençliğimizdeki flört günlerimizi hatırlıyor musun hanım?
demiş. Nene de
Evet vallahi çok özledim.
deyince dede
O zaman yarın ilk buluştuğumuz yerde buluşup sevgiliyken yaptığımız şeyleri yapalım.
demiş. Ertesi gün dede süslenmiş püslenmiş güzel bir çiçek alıp buluşma yerine gitmiş ve saatlerce beklemiş ama gelen giden yok deyip eve dönmüş ve bakmış nene kanepede oturuyor ağlıyor demiş.
Acaba bir şey mi oldu ya? Ne oldu hanım?
Nene de
Ne olacak aşkım? Annem yollamadı.
demiş. Bir gün sınıfta öğretmeni Temel'e şöyle sormuş.
Söyle bakalım Temel. Amerika'da saatler Avrupa'ya göre neden beş saat geridedir?
Temel cevabı bilmese de yine hazır cevap olduğu için
Amerika daha geç keşfedildi da ondan öğretmenim.
demiş.
Evet sevgili dinleyenler, bugünkü konumuz şaka. İlk önce şunu sormak istiyorum. Bu ses efektleri olunca hikayeler daha mı komik oluyor? Yani ses efekti benden daha çok görünce ben rahatsız oluyorum. Bak görüyor musun?
Şaka, karşıdakini güldürmek için söylenen söz veya yapılan hareketlere verilmiş genel bir isimdir.
Şaka sözcüğü Türkçe'ye Arapçadan girmiş bir kelimedir. Arapçadaki anlamı mutsuz olmak, şanssız olmaktır. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesinde ve Ahmet Vefik Paşa'nın Lügat-ı Osmanisi'nde şaka sözcüğü eğlence anlamında kullanılmıştır. Sevgili dinleyenler, şakalar birçok türe ayrılır, sonra tekrardan birleşir ve sonra yine ayrılır. Bunlardan en bilinenleri ofansif şakalar, soğuk espriler, el şakaları, kamera şakaları, fıkralar, eşek şakası, psikolojik zarar oluşturacak şakalar ve yanlış yerde yanlış zamanda yapılan şakalardır. Ofansif şakanın ya da bir diğer adıyla ofansif mizahın anlamı kutsallara, toplumun kültür yapısına, örf ve adetlere, maddi ve manevi unsurlara karşı yapılan ağır mizah anlayışıdır. Ofansif şakalardan nefret ederim, o yüzden buraya hiçbir örnek vermeden devam ediyorum. Her insanın soğuk espri deyince aklına gelen bir şey vardır. Yıllar önce sizin tarafınızca ya da karşı tarafın yaptığı fakat hiçbir zaman aklınızdan atamadığınız bir şaka vardır. Soğuk esprilere örnek olarak şunları verebiliriz.
Kanka, baykuşlarla vedalaşırken ne der?
Ne der?
Bay bay baykuş. Bebeğe patik giydirmeye çalışmışlar, giymemiş. Neden?
Neden?
Çünkü bebek antipatikmiş. En değerli meşe hangisidir?
Hangisidir?
İzzet Altın Meşe. Sen kimsinkinin bu haftaki konusu şakalanmış. Neden?
Ya artık bir s**tir git.
Kimi insana gına geldiği, kimi insanın illallah ettiği, kimi insanın da hoşuna gittiği el şakaları. Temas yoluyla yapılan bu şaka türünde genel olarak odaklanılan bölgeler popo ve ense kısmıdır. İsveç bilim adamları tarafından yapılan araştırmalara göre ense kısmına yapılan şakanın genellikle cuma günü yapıldığına rastlanılmıştır. Diğer günlerde ise popo kısmına ve erkek uzvuna yapıldığı görülmüştür. Sebebinin neden olduğu yıllardır araştırılmaktadır fakat henüz bir netice vermemiştir.
Hop, kopartayım mı lan? Kopartayım mı? on tane cami say.
Oysa herkes şaka yapar sevdiğine. Kulak verin bu dediklerime. Kimi enseye vurarak yapar bunu. Kimi popoya şaplaklarla. Korkaklar hiç kalkışmaz bile. Yürekliler yapıştırır delicesine. Kimi gerçekten vurur, kimi vurur gibi yapar. Şehvetli ellerle yapar kimi. Kimi bir tekmeyle. Merhametli kişi vuracak gibi yapar. Çünkü o korku daha komiktir. Herkes kızdırır sevdiğini. Ama herkes kızdırdı diye kızdırmaz. İsmini neden bir hayvandan aldığını bilmediğim bir şaka türü olan eşek şakaları. Karşıdakini gülünç ve zor duruma düşürmek veya kızdırmak amacıyla planlanarak gerçekleştirilen genellikle fiziksel şakalara denir. Uyuyan birinin eline tıraş köpüğü sıkıp burnunu kaşımasını sağlayıp köpüğü yüzüne vurmasını örnek olarak verebiliriz. Bak mesela bu gayet eğlenceli ve zararsız bir şaka. Ama gidip de sandalyeye Japon yapıştırıcısı sıkmak da şaka değildir. Bu şakayı yapan insanların yüzde seksen iki virgül dördünde cinayet işleme potansiyeli olduğu görülmüştür. <laughs> Şaka yapıyorum, öyle bir şey yok.
En hüzünlü şaka türü ise yanlış yerde, yanlış zamanda yapılan şakadır. Yaptığınız şaka ne kadar komik olsa da yanınızdakiler buna gülmemek zorundadır. Ve bu durum canınızı sıkabilir. Buna örnek olarak cenazede yapılan şakaları ve şu haberi verebiliriz. Bir havaalanında çantamda bomba var diye bağıran bir komedyen ters kelepçe ile mahkemeye çıkartıldı ve savunmasına
Ben komedyenim. Sadece bir şaka yaptım.
yazarak beraat etti. Yani attığın taş ürküttüğün kuşa değdi mi? Değmedi. Şaka yapma sanatı iki veya daha fazla kişinin bir arada olmasıyla birlikte ortaya çıkar. Tabii kendi kendinize yapıyorsanız bir şey diyemeyeceğim. Bir şaka yapıldığı zaman karşıdakinden veya karşıdakilerden tepki alamayınca ortaya şöyle şeyler çıkıyor.
Bugün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Bir Laz fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine, ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? He? Yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü?
Ama gerçekten bir de şöyle bir şey var. Eğer o gün herkes bu espriye gülseydi şu an bu adamı kimse tanımıyordu.
Yusuf.
Hey gülüm.
Zıt Erenköy.
Psikolojik zarar oluşturacak şakalar ise en zalimcesidir. Limona veya şeftaliye karşı zaafı olan insanlara yapılan kışkırtmalar bunlara verilecek en güzel örnektir. Umarım sevgili dinleyenler aranızda böyle biri yoktur. Varsa da şu an yamulduğunuzu hissedebiliyorum. Ha bir de şey vardı, karşıdaki dans edince bu da dans ediyor. Çok zor şey bunlar. Evet sevgili dinleyenler, şakanın da bir sınırı olmalıdır. Ve bu sınırı korumak önemlidir. Özellikle samimi olmadığınız bir bireye karşı yapılan şaka iyice düşünülmelidir. Yoksa karşı tarafta çok da güzel bir izlenim bırakmazsınız.
Yusuf, sana bir şey itiraf edeyim mi?
Et bakalım.
Podcastlerinin her bölümünü takip ediyorum. Pazar günleri yüklediğin gibi dinliyorum.
Harbiden mi?
Hayır, şaka yaptım. <laughs>
Şimdi bir hikayemiz var. Hikayenin içinde hem yalan hem de eşek şakası var. Buyurun hikayemizi dinleyelim. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda, bereketli topraklarda bir kral yaşarmış. Kendini çok akıllı sanan, giyimine kuşamına çok düşkün olan, bir o kadar da kibirli, kendini beğenmiş bir hükümdarmış ki sürekli aynada kendine bakar, ne istiyorsa onu yapar. Halka da istediklerine ses çıkarmasınlar diye baskı yaparmış. Bu sırada çok fazla hata yapar ama baskıcı tutumundan dolayı halk gerçekleri söylemeye korkarmış. Günlerden bir gün komşu ülkenin kralını ziyaret edeceğini duymuş. Kendisinden haz etmez, onunla ilgili hoş olmayan planlar yaparmış
Fırsat bu fırsat, en şık ben olmalıyım.
diye düşünmüş ve terzi aratmaya başlamış. Demiş ki yaverlerine.
Dünyanın her yerine habercilerimi gönderin, bir terzi bulun bana. Dünyanın en güzel elbisesini istiyorum.
Bir sürü terzi gelmiş, gitmiş, gelmiş, gitmiş. Lakin hiçbirisini beğenmemiş. Sonra bir gün yabancı güçlü bir krallık kendi terzisini yollamış krala. Ve bu gönderilen terzi demiş ki,
Öyle güzel bir kumaşım var ki, öyle şık olacaksınız ki kimse sizden gözünüzü alamayacak. Herkes sizi konuşacak. Çok güçlü gözükeceksiniz ve sizden önce hiç kimse de olmayacak bu giysi.
Kral bunu duyunca coşmuş. Şaşırmış tabii. Hemen kabul etmiş. Ama terzi eklemiş.
Tek şartım var, ben dikerken karışmayın bana.
Gel zaman git zaman sonunda terzi bitirmiş ve kralı giydirmiş. Kral aynaya bakmış ve üzerinde hiç giysi olmadığını görmüş. Tam kızacakken terzi demiş ki,
Sayın kralım, bu kumaşı sadece akıllılar görebilir.
tabii bizim kral kibirli ya, aptal durumuna düşmemek için
Vallahi mükemmel olmuş bu, mükemmel bu. Ben bu bayıldım. Bu nedir bu böyle? Bu ne ya böyle?
demiş. Etrafındakilere sormuş. Tabii kimse cesaret edemediği için herkes
Çok güzelsiniz efendimiz. Harika oldunuz efendimiz. Efendimiz mükemmelsiniz. Bu nedir, bu dünyanın en yakışıklı kralı.
demişler. Kral daha da böbürlenmiş tabii. Sonra büyük bir kendini beğenmişlikle çıkmış halkın karşısına. Halk çok meraklanmış çünkü duymuşlar sadece akıllıların görebileceği iddiasını. Halk görünce şaşırmış. Üzerinde hiç giysi yok. Herkes görmüş, kimileri görür gibi yapmış. Anlamış vaziyeti. Kralın nasıl kandırıldığını fark etmişler. Ama korktukları için hiçbir şey söyleyememişler. O anda bir çocuk atlamış meydanın ortasına. Parmağıyla kralı işaret etmiş ve gülerek bağırmış.
Ama kralın üzerinde hiçbir şey yok ki.
Diye. Bir anda halk bu ilk sesle cesaretlenmiş ve kahkahalar atıp hep bir ağızdan birlik içinde bağırmışlar. Bu seslere kralın çevresindekiler de katılmış. Korkuyu aşmışlar, zincirlerini kırmışlar ve hep bir ağızdan gerçeği söylemişler. Kral çıplak. En sonunda kral durumu geç de olsa böyle bir acı olayla anlamış ve çok utanmış. Evet sevgili dinleyenler, masalları her zaman çok sevmişimdir. Çünkü masallar geçmişin bilgeliğini taşır günümüze. Verdikleri zamanın ötesindeki öğütleriyle. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın.